Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizde sizlerle geometrik cisimlerle ilgili bir test, bir değerlendirme çalışması yapacağız. Birinci soruyu okuyalım. Aşağıdaki cisimlerden hangisi herhangi bir prizmaya benzemez diyor. Şimdi A şıkkı, B şıkkı prizmaya benziyor. Çünkü prizma dediğimiz cisimlerin içine herhangi bir eşya koyabiliriz. Bakın bunun içine herhangi bir kutu görüyorsunuz zaten. Biz buna küp diyoruz. Bakın buna da koyabiliriz. Bu da bir üçgen prizma. Ama bunun içine bir şey koyamıyoruz. Bu sadece çizgilerden ve içi boyanmış şekilde, yani üç boyutlu değil. Bu bir karesel bölge. Bu prizma olmaz. Cevabımız C şıkkı olacak. iki. Aşağıdakilerden hangisinin tüm yüzleri dikdörtgensel bölgedir diyor. Bu e, küpün her yeri karelerden, karesel bölgelerden oluşuyor. Burası zaten sadece dikdörtgen. Ama kibrit kutusunun her yeri dikdörtgensel bölgelerden oluşuyor. Cevabımız B şıkkı. üç. Aşağıdakilerden hangisi karesel bölgedir? Şimdi karenin içi boyalıysa biz ona karesel bölge diyoruz. Zaten bu bir dikdörtgen, bu da bir üçgen. A şıkkı karesel bölge. Dördüncü sorumuz. Yukarıdaki şekilde kaç tane üçgensel bölge vardır diyor. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı tane üçgensel bölge var. Üçgensel bölge dediğinde içinin boyalı olması gerekiyor. Ve altısının da içi boyalı. Cevap A şıkkı. beş. Aşağıdaki cisimlerin hangisinin beş yüzeyi vardır diyor. Şimdi burada altı yüzey var kare prizmada. Burada ise üç tane yüzey var. Çünkü üst yüzey, bir de alt yüzey, bir de yan yüzey. üç yüzey. Ee, üçgen prizmada beş yüzey oluyor. Cevabımız A şıkkı. altı. Aşağıdakilerden hangisinin köşesi yoktur? Üçgen prizmanın köşeleri var bakın. Birçok köşesi var. Şöyle koyalım. Bunun da köşeleri var ama silindirin köşesi yoktur. Cevabımız B şıkkı oldu. Aşağıdakilerden hangisi çemberdir? A şıkkı içi boyalı ve dolu olduğu için biz buna daire diyoruz. Ama B şıkkında kenarları çizgi şeklinde, içi boş. İçi boş olduğunda çember deniyor. Bakın şöyle göstereyim. Buradaki simit galiba bu. Etrafında sadece çizgiler olduğunda biz buna çember diyoruz. Ama içi boyalı olsaydı o zaman ne derdik? Daire derdik. Bize çemberi sorduğuna göre ne yapmalıyız? B şıkkı demeliyiz. Yani bu oluyor cevabımız. Biraz uzakta kalmış. Şöyle gösterelim. Yandaki çöp kutusu hangi geometrik cisme benzer? Evet, çöp kutusunun resmine baktığımız zaman silindire benziyor. Cevap C şıkkı. dokuz. Hangisi silindire benzemez?
Bakın e, merdane silindire benziyor şuraları. Bu da asfalt yapmak için kullanılan bir araç galiba. Evet, ön tarafı silindire benziyor. Ama A şıkkındaki karpuz küreye benzer. Yani o silindir olmaz. on. Hangisi silindire benzer diyor. Bu bir küre. Dünya modeli. Bu da bir küp. Kavanoz silindire benziyor. Bakın burası yan yüzey ve eğri yüzeyi var. Gerçi yan dönmüş ama kavanozlar silindire benzerler. on bir. Aşağıdakilerden hangisinin diğerlerinden daha az köşesi vardır? Şimdi e, karede dört tane köşe oluyor. Üçgende üç tane, dikdörtgende dört köşe oluyor. Yani cevabımız B şıkkı üçgen oluyor. on iki. Yandaki korkuluğun yapımında kaç tane dikdörtgensel bölge kullanılmıştır? Bakın bir tane burada var. bir, iki, üç. iki tane de bacaklar da var. dört ve beş. Başka dikdörtgensel bölge göremiyorum. Demek ki beş tane dikdörtgensel bölge kullanılmış.